Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolunda, istediğiniz gibi gidiyordur. Güzel, sağlıklı, mutlu, huzurlu bir gün geçirin inşallah. Beni soracak olursanız iyiyim çok şükür. Rutin ev işlerimi hallettim, geldim. Şimdi Memoli aradı beni. Dedi ki hazırlan. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Bugün de maalesef evden çıkmak zorundayım. Demlik almaya gidiyoruz arkadaşlar. Bizim demliğimiz kırıldı birkaç gün önce. İlk başta demliğin alt kısmı su vermeye başladı. Onu kullanmıyordum çünkü tehlikeli oluyor ocakta su vermesi. Bulaşıkları yıkarken de ne oldu? Sen sapı üstünün elimde kal. Böyle bir iki gündür bir sapsız döküyoruz. Bekledik, hani eşimin kartı var. Kartla alışveriş yapıyorsun, iş yerinden verdikleri kartla. Hani bir daha nakit para vermektense o kartı o şekilde değerlendirmek istedik. Hediye çeki gibi bir şey. Onunla yapalım dedik. O yüzden bekledik. Bugün de yatmış. Gidelim şu demliği alalım. Çünkü evde gerçekten demliksiz olmuyor. Ben size soruyordum işte çaycı mı alsam, demlik mi alsam, karar veremedim diye. Ama sonradan demliğin tadı, lezzeti hiçbir çaycı gibi olmuyor. Yani o demliğin sürekli sıcak kalması, ısısı gerçekten bir başka oluyor. O yüzden büyük ihtimalle, hatta %90 ihtimalle demlik alırım diye düşünüyorum. Bir gidelim bakalım, inşallah güzel, şöyle kaliteli bir şey almak istiyorum. Yani ömürlük bir şey almak istiyorum. Bakalım inşallah aradığımı bulabilirim. O tarz yerlerin çok kalabalık olduğunu düşünmüyorum zaten. Hemen gider alır geliriz. Çünkü ocak almıştık biz. Ocak aldığımızda da kimse yoktu. Yani hemen biz gittik aldık geldik. O şekilde yaptık. Bilenler biliyordur ya da yakınları olanlar da biliyordur. Son zamanlarda işte bütün büyük firmalar, hatta küçük firmalar bile evden çalışma kararı almıştı. Son haftalarda da 15 saatlik bir çalışma, pardon 15 günlük bir çalışma programı. Yani bir gün çalışıyorsunuz, bir gün çalışmıyorsunuz, bir gün çalışıyorsunuz, bir gün çalışmıyorsunuz. O şekilde ilerliyor. Bugün de mesela ben çalışmıyorum, yarın çalışacağım, öbür gün çalışmıyorum, ondan sonraki gün çalışacağım şeklinde bir program yaptılar. İş açısından da bayağı şey oldu yani bir gün çalışıp bir gün çalışmamak, 15 günlük çalışma programı ev işlerinde beni bayağı rahatlattı açıkçası. Kapı çaldı. Memoli'nin kapıyı çalma şekli budur. Gelin gidelim birlikte açalım. Hadi bakalım. Bismillah. O şimdi oruçludur. Birazcık şey olabilir.
Açalım bakalım kapıyı. Hoş geldin.
Şimdi
Ne getirdin bize?
baklava aldım.
Oo, bakayım. Canın mı çekti oruçlu oruçlu? Bakın.
Ha, dedim
Kendine almış. Bak kendine Müslüman. Ya.
ya ikimize beraber yiyeceğiz sonuçta.
<laughs> Canı çekti. Bu aralar da oruçluyken canı sadece tatlı çekiyor. Dün tavuk göğsü yapmıştım. Bugün tekrardan yaptım. İstemişti. Demek ki tatlıyı bayağı bir seviyor. Ben hazırım. Biraz dinlen istersen çıkalım. Tamam. Oy, oturayım şimdi şuraya şöyle. Bunu eledim.
Tamam, bunu öyle.
Geldik arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. İlk olarak Hisar'ın demlikleri var. Fiyatlar ne durumdaymış? Şu 199 TL, 179 TL, 239 TL.
Fiyatlar yine aynı.
Şurada ne var? Bakalım. Ha, demlikler var. Bu kısımda da Acar'ın. Şunlar bir ara çok modaydı. Ya ben şunlar çok hoşuma gidiyor da. Siz söyleyin adını. İşte üstü de emaye, altı da emaye. Çok dayanıklı olmaz. O yüzden onu eledim. Üstte cam şeyler var. O tarafta ne var Memoli?
Yine aynı.
Bunun markası da Hisar. He. Şöyle 65 liraya 70 liraya da var. Bütçe bütçe değişiyor sanırım. Bir de şurada var. Ona da bakalım. Şurada da şöyle. Ayrı, şu da güzelmiş Memoli.
Hı?
Baksana altı şey mi, kaliteli mi sen anlıyorsun. Fiyatı da uygun. Tam günlük. İnce mi?
İyiymiş.
İyi mi?
İyi, güzel.
Fena değil sanki. Şey üstü büyük. Hani üstü küçük olsa ben istemem.
Hı hı, büyük aynı. Yani misafirler de şey iyi.
Hı hı. Ama markası işte bilinmedik. Vivaldi. Ben hiç kullanmadım Vivaldi. Bunun fiyatı ne kadar? 123 TL. Evet, 123 TL. Burada beğendiğin varmış. Benim burada bir tek şu hoşuma gitti. Şu demlik. Ay bu ne kadar ağır.
Bu da çok ağır.
Ana.
Bir de içine su doldurduğun zaman o işte ama kaliteli yani baksana.
Aynen. Ama evet, gerçekten demlik yani. Anam ama şok oldum ben.
Bu da öyle.
Çok ağır.
Hı. Bu da öyle ama bu bize gitmez.
Evet. Niye gitmiyor?
Bu biraz şey küçük galiba.
Üstü küçük, evet. Üstü küçük dediğin gibi. Şu zaten hepten küçük, küçücük bir şey. Şu.
Ya bundan alacağız.
O da güzelmiş Memoş.
Ya da şundan.
Aynen. Bak bunun üstü çok tatlıymış Memoli. İkisini yan yana koyalım mı bakalım? Ha, boyut olarak aynı.
Ebat olarak aynı.
Aynen.
Yani.
Seç. Sen seç.
Sen seç.
Ama kaliteye bakalım. Sen bilirsin Memoli. Hisar bilindik ya. Hisar mı alsak?
Tamam, bunu alalım.
Emin miyiz?
Eminiz. Evde olsun artık yani.
Evet.
Şeyden neydi? Sel çay doldura doldura parmaklarım yandı hepsi.
<laughs> Ay biraz fazla güldüm. Allah iyiliğini versin. Ve Cem'in tencereleri var. 99 lira. Cem'in tencerelerini çok iyi diyorlar. Pilav tenceresi. Şunun ne markası bu? 55 lira. Markasını.
Bakayım. Aa, bu var ya çok dandik ince ya.
Evet. Ama çok uygunmuş. Mehtap'ın da iyi oluyor. Ay çok da şık ya.
O ne kadar ağır.
Evet. Ne kadar? 85 TL.
Bu aynen.
Evet. Burada da yemek tencereleri var. Şurada da var Memoli. Şu tencere çok güzel. Ama işte şeyi yok. Pilav tenceresi. Renk olarak da çok güzelmiş. 105 lira. Yine burada da çeşit çeşit tencereler. Cem'in tencereleri 164 lira. Bu annenin tenceresi biliyor musun?
Şey bu.
Taç. Taç markasının.
Eve geldik arkadaşlar. Birkaç eksik vardı. Onları da aldık. Şöyle domates, kapya biber. Yalnız kapya biberin kilosu 15 liraydı. Bayağı pahalıydı. Gerçekten rekor kırıyor bence sebzeler arasında. Çilek. Çok güzel bu sene çileklerin tadı, lezzeti. Birazcık çilek, salatalık ve şöyle piliç baget. Memoli dedi alalım dedi. Bir tavuk yapayım sana. Ben de tamam dedim. Bugünün menüsünde tavuk var. Şimdi hemen bir güzel bu mutfağı toparlayayım. Yemekleri üstüne koyalım. Tencere ve demlik aldım. Onları da sizlere detaylı göstereyim. Memoli hemen tavuğu üstüne attı. Ne var malzeme olarak bunda Memoli?
Malzeme olarak domates var, kapya biberi var, ondan sonra normal biber var, sarımsak var. Baharat olarak da fesleğenimiz var, dağ kekiğimiz var, pul biber, tuz, ayrıca karabiber.
Oh, çok güzel görünüyor. Kokusu içeriye kadar geldi.
Evet, biraz lezzetli oluyor.
<laughs> Evet. Hemen sizlere nihayet almış olduğumuz çaydanlığı ve tencereyi göstermek istiyorum. İlk olarak tencereden başlayalım isterseniz. Şöyle granit tencere. Böyle bir tencereye ihtiyacım vardı. 26 santim. Şöyle göstereyim. Bayağı da ağır. Gülsan markalı. Gülsan markasının hiç tenceresini kullanmadım. İlk defa kullanacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl. Ama çok güzel bir cam şekli vardı. Çok hoşuma gitti. Şimdi açıp sizlere daha net bir şekilde göstereceğim. Şu camı zaten kalın. Böyle ince cam ben sevmiyorum. Bayağı kalın. Hemen şu kısmını da açalım. Bayağı da lastikli. Ne kadar güzel paketlemişler. Hemen şöyle. Bu neymiş? Garanti belgesi sanırım. Ürün alüminyumdan mamuldür. Granit kaplamadır. Aşınmaya karşı dirençli granittir. Yapışmayı engelleyici petek dokulu. Silikon kaplamadır. Dış malzemesi, tencere kulplarının malzemesi bakalittir. Ürünler cam veya çelik kapaklıdır. Şöyle.
Ağır da. Arkası da şöyle. Daha önce Gülsen markasını kullanan varsa aşağı yorum bırakırsanız çok sevinirim tenceresinde. Bakın. Gerçekten çok güzel değil mi? Bayıldım. Tam bir pilav tenceresi. Çok mutlu oldum. Genelde biz ev hanımları <laughs> tabak çanak alınca çok mutlu oluyoruz. Şimdi gelelim çaydanlığa. Memoli, tencere çok güzel. Çok teşekkür ederim. İyi ki al dedin. Ben böyle biraz şeydim sağ olsun. Böyle tam unutmuştum. Hatırlattı bana. Hemen şeyi çıkartayım. Çaydanlığı çıkarıyorum şimdi. Çaydanlığın rengini son anda değiştirdik. Hemen bunu da kutusundan çıkarayım. Bu akşam güzelce bir keyif çayı içelim. Evet, 4 parçadan oluşuyor. Şöyle kutusundan göstereyim. Hisar markalı arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle bir kutusu var. Bu arada tencerenin fiyatı 80 lira. Çağrı Market'ten aldım. Ama birçok yerde vardır aynı markadan. Hemen şöyle sizlere demliği göstermek istiyorum. O büyük. Tam misafir falan geldiğinde de iyi olur değil mi? Aynen öyle. Beğendim. Bakın şöyle göstereyim. Ha, bu arada beni de görüyorsunuz. Şöyle. Şimdi gelelim üstüne. Kulbunu siyah alacaktık. Sonra altın sarısına döndük. Evet, üstü de böyle. Üstü de güzel, altı da güzel. Gerçekten bugün günün şanslısı ilan ediyorum kendime. <laughs> Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bugün gerçekten ben tam bir günün şanslısıyım. Bunun fiyatı da 199 liraydı. Çetinkaya'dan aldık ama hediye kartımız olduğu için oradan aldık. Yine Hisar markalı şeyler birçok yerde vardır bunlardan. Özellikle de şu kısmı hoşuma gitti. Şöyle ince geliyor. Hemen el izi yaptım. Bakın ince geliyor arkadaşlar. O bölümü çok hoşuma gitti. Bunun da 2 yıl garantisi varmış. Evet. Şimdi hemen bunları bir güzel yıkayayım. Günün çayını ve pilavını bununla yapalım.
Ve bizim bu akşamki iftar soframız hazır. Şöyle göstereyim. Tavuklar efsane pişmiş görünüyor. Ben kemikli tavuk yemiyorum ve Moli sağ olsun kemiklerini de ayırdı. Şöyle salatamız, tatlımız ve ilk tenceremizde ilk pilav. <laughs> Bakalım. Oh, misler gibi görünüyor. Yemeğimizi yedik. Şöyle tezgahı bir güzel toparladım. Şimdi çay tatlı zamanı. Ya iftardan önce Ebru abla şöyle bir tatlı getirdi. Altı yeşil, böyle kek gibi. Üstü de krem şantili. İlk defa böyle bir tatlı yiyeceğim. Sahurumuzu yaptık. Bulaşıkları yıkadım. Tezgahı toparladım. Artık uyuyabilirim. Kanalıma abone olup videomu beğenip beni desteklerseniz çok sevinirim. Günlük paylaşımlarım için Instagram adresim Selma'nın Huzurlu Evi. Aşağıya bırakıyorum, sabitliyorum. Oradan direkt basıp günlük paylaşımlarıma bakabilirsiniz. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.